Nerede kaldı bu ya?
İşte geldi Gökhan Bey.
Gelsin bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Gökhan ben. Zehra Hanım.
Hayır Selin. Zehra.
Memnun oldum. Projeyle alakalı açıkçası çok fazla bir bilgim yok. Ama ben şartlarımı en başta söylemek isterim.
Hı.
Ben bölüm başı alıyorum.
Vallahi kusura bakmayın ama bizim film tek bölümlük ve ne kadar süreceği de belli değil.
Öyle mi?
Öyle.
Sinema film falan mı yoksa?
Yok, belgesel. Allah'ım ya.
Aa bak işte süper mekan.
Aa. Onur değil mi o?
Nereye oturalım?
Vallahi o. Ne zaman geldi Amerika'dan ya?
Damadı bulduk Zehra. Ne? Damadı bulduk diyorum. Ee, Gökhan Beyciğim çok teşekkür ederiz. Tekrar haberdar edeceğiz.
Her seferinde böyle olur zaten. Biz sizi tekrar arayacağız dersiniz, haber vereceğiz dersiniz. Ama asla arayan olmaz. Teşekkürler.
İyi günler.
Onur.
Pardon, bakar mısın? Biraz önce bayanlarla ne konuştunuz?
Pardon, siz kimsiniz? Yani bunu niye soruyorsunuz?
Ee, ben patronlarıyım.
Onur!
Ya ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tabii tabii.
Vay vay vay. Zehra.
Hoş geldin.
Ne haber?
Kankacığım.
Selin. Eyvallah. Bu ne güzel tesadüf böyle ya.
Vallahi unuttun bizi kankacığım.
Ya ben sizi unutur muyum ya? Siz olmasanız üniversite bitmezdi bana.
Ya.
E anlatın bakalım neler yapıyorsunuz?
Vallahi Onurcuğum seni gökte ararken yerde bulduk. Sana çok ihtiyacımız var.
Selin ne yapıyorsun?
Tamam o zaman. Olur. Sorun yok.
Onur, hayatında biri var mı? Yani bir sorun çıkar mı diye soruyorum.
Hiç kimse yok kankacığım. Temizim. Hayatımda kimse yok. Neyse arkadaşlar ayıp oldu. Yarın zaten büyük gün. Biraz gideyim hazırlık falan yapayım. Haberleşiriz. Bana müsaade.
Telefonlaşırız o zaman. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ee, rica ederim. Selin hadi görüşürüz.
Kankacığım. Çok teşekkür ederim her şey için. Sağ olasın.
Rica ederim, haberleşiriz.
Görüşeceğiz.
Merhaba bayanlar. Bu arkadaş da oyuncu herhalde. Acil işiniz buydu demek. Şirket için tanıtım filmi çektiğinizi niye bana söylemediniz? Belki ben de yardımcı olabilirdim.
Hı?
Biraz önce görüştüğünüz oyuncu arkadaşla konuştum.
Bizim ne yaptığımızdan sana ne Çağatay? Ha? Sen bizi mi takip ediyorsun? Rahat bırak bizi, tamam mı?
Peki. Tamam. Ama yine de bir şeye ihtiyacınız olursa
Olmaz.
görüşürüz.
Her yerden çıkıyor ya.
Neyse Zehracığım, damadı bulduk ya. Keyfini çıkar. Bulduk.